Anevrizmalar çeşitli özellikleri bakımından farklı tiplere ayrılabilir. Oluş nedenlerine göre düşünürsek bizim en çok aslında serebral arter yani atar damar anevrizması dediğimizde kastettiğimiz konjenital beri ya da sakküler kese şeklinde, baloncuk şeklindeki anevrizmalardır. En çok bunları görmekteyiz. Ama bunun dışında travmatik yani darbelere bağlı anevrizmalar gelişebilir. Enfeksiyonlarla fungal, mikotik anevrizmalar gelişebilir. Aterosklerotik dediğimiz damar sertliği nedeniyle özellikle füziform yani damarın bütün duvarını çepeçevre içine alan anevrizmalar gelişebilir. Tabii anevrizmaların oluş nedenlerine göre, oluş patogenezlerine göre şekilleri ve büyüklükleri de fark etmektedir. Bu bakımdan da değişik şekillerde birkaç kese iç içe olabilir, bir kesenin üstünde küçük kesecikler şeklinde olabilir. Büyüklük bakımından bebek anevrizma dediğimiz birkaç milimetrelik anevrizmadan dev anevrizmalara kadar değişik boyutlarda, büyüklüklerde olabilir. Anevrizmanın açıklığının, boynunun normal damar ile birleştiği yerin genişliği, darlığı, anevrizmanın duvar yapısı gibi pek çok teknik özellik de anevrizmaların değerlendirilmesinde önemlidir.